Yani öğrencilerin her halükarda ihtiyaçları oluyor çünkü. E, Yola veriliyor ücret, yemeğe veriliyor ücret, kitap, defter, her türlü gidiyor yani.
Askıda fatura uygulaması destek paketiyle genişledi. Sosyal incelemesi yapılmış ihtiyaç sahiplerini kapsayan anne çocuk ve aile destek paketlerine eğitim destek paketi de eklendi.
Biz bütün bu destek paketlerimizi açıklarken İstanbulluların eşsiz vicdanına güvendiğimizi söylemiştik.
Sizler de bir öğrencinin gülümsemesine vesile olmak isterseniz askıda fatura i b b nokta gov adresine girip eğitim destek paketine tıklayıp iki yüz elli T L değerinde yardımda bulunabilirsiniz.
Bir haftada üç bine yakın öğrenciye altı yüz elli bin lira civarında destek sağlayan bir katkı aldık İstanbullulardan.
Bence çok süper bir şey. Çünkü bazı öğrenciler e, ailelerinden yeterli destek alamıyorlar. E, üniversiteden aldıkları burs bazen ye- yeterli olmuyor.
Yani insanların tabii ki de öğrencilere sahip çıkması, öğrencileri de anlaması hem de bu dönemde, pandemi döneminde bence çok iyi olduğunu düşünüyorum. Gerçekten e, anlayışlı insanlara çok teşekkür etmek isterim.
Her bağış yapmak isteyen vatandaşlarımızı Askıda Fatura uygulamamızın altındaki eğitim destek paketine ya da oradaki yine anne bebek paketi ya da aile destek paketine destek olmaya davet ediyoruz.
On altı milyon için çalışıyoruz.